Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bugün açıklamaları vardı.
Playoff'la ilgili bizim herhangi bir yazılı talebimiz veya sözlü konuşmamız söz konusu olmamıştır. Ama ne hikmetse sürekli olarak Beşiktaş üzerinden ve şahsım üzerinden gerginlik yaratabilecek konuları birileri gündeme getiriyor. Biz de bunları kale almıyoruz diyerek susuyoruz ama yanlış anlaşılmalar devam ediyor. Ben o konuya o gün sadece bir soru üzerine cevap verdim. Bununla ilgili bir açıklama yapmadım. Ama soru sorulunca soruya cevap verme ihtiyacı duydum. Playoff'u da tartışalım. Puanların bu takımların oynamamış olmasını da tartışalım. Ama inanın ki bu tartışmaların sonunda çıkabilecek bir karar şu anda uygulanandan kesinlikle çok daha adil olacaktır. O gün sosyal medyadaki infialin arkasında rakiplerimiz vardı. Bu işten menfaatlenen, bu adaletsizlikten menfaatlenen rakiplerimiz vardı. Dolayısıyla onların başlattığı bu kampanyaya maalesef Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün de muhalifleri olan, ne olursa olsun Beşiktaş zarar görmüş görmemiş kale almaksızın mevcut başkana saldırı olsun anlamında destekleyen Beşiktaşlı muhalifler vardı. Onlara da buradan şunu seslenmek istiyorum. Ne yaparsanız yapın, ben buradayım. Buralar çok kıymetli kurumlar. Buralardan teklif gelmesi beni onurlandırır. Ancak Beşiktaş başkanlığından daha büyük bir onur şu an için düşünemiyorum. Buradayım. Onur Bulut transferi bizim için normal, etik bir transfer olmaktan başka bir şey değildir. Kayserisporlu yöneticiler eğer haklı olduklarını düşünüyorlarsa gidecekleri makamlar bellidir.
Yine çok net açıklamalar Sayın Ahmet Nur Çebi'den 3 konu başlığı var. Özellikle burada öne çıkartılması gereken belki playoff konusunda o dönem yaptığım söylemin bugün ne kadar haklı olduğunu herkes gördü diyor Sayın Başkan. Bunun yanı sıra Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı için teklif gelirse onur duyarım açıklaması var. Bir de Kayserispor cephesini biraz kızgın.
Evet, yani bu süreçte biraz daha sakin olmakta fayda var. O yüzden Sayın Başkan aslında çok doğru bir açıklama yaptı ama diğer açıklamalar tabii çok uzun konuşulması gereken açıklamalar. Federasyon Başkanlığı ile ilgili daha önce Sayın Başkan'a önceki dönemlerde bu tarz istekler, talepler olmuştu. Şimdi duruma belli ki daha farklı bakıyor Sayın Başkan. Bakışı değişmiş olabilir. Onun dışında playoff sistemiyle alakalı tabii çok fazla söylem var ama bu konuya da Sayın Federasyon Başkanı Büyükekşi gerekli açıklamayı yaptı, böyle bir şey olmayacağına dair.
Artık sezonun geri kalan bölümünde, gelecek sezonun kadrosunu oluşturmak isteyen Beşiktaş'ın, hem sezon başında, hem de ara transfer döneminde kadrosuna katmak istediği ancak başarılı olamadığı isimlerden olan Stephen El Shaarawy, yeni sezon kadrosunda düşünülen futbolcuların başında geliyor. Siyah beyazlılar, ara transferde girişimde bulunduğu İtalyan yıldıza, bonuslarla birlikte 2,5 milyon euro önermiş, ancak Romalı 30 yaşındaki yıldız futbolcu ise 3,5 milyon euro talep etmişti. El Shaarawy bu sezon Roma formasıyla toplamda 27 maça çıktı. Bu maçların 12'sine 11'de başlayan oyuncu, bu maçlarda 4 gol attı. Roma ile sözleşmesi, sezon sonu bitecek olan yıldız futbolcu, 5 milyon euro piyasa değerine sahip. 30 yaşındaki tecrübeli oyuncu, Roma'dan önce Çin Ligi takımlarından Shenhua, Monaco, Roma, Milan, Padova ve Genoa formalarını giydi.
Beşiktaş, yeni sezonun kadrosunu oluşturmak için yoğun çalışma içine girdi. Ara transfer döneminde gelen ve giden oyuncularla birlikte kadrosunda değişime giden siyah beyazlıların tecrübeli teknik direktörü Şenol Güneş, şu andaki kadro içerisinde yer alan 10 ismin, mevcut performanslarında değişim olmadığı takdirde, gelecek sezon kadrosunda düşünmüyor. Bu futbolcular, Nkoudou, Wellington, Rosier, Saiz, Atiba, Redmond, Masuaku, Umut Meraş, Dele Alli ve Utku yer alıyor. Şenol Güneş'in, yönetim ile ara transfer dönemi tamamlandıktan sonra yaptığı görüşmede, önümüzdeki sezon birlikte olmak istemediği oyuncuları bildirdi. Teknik patronun, seneye bambaşka bir takım kuracağız. Bu nedenle size sunduğum, ayrılacaklar listesini gönderebilirsek, elimiz rahatlayacak dediği öğrenildi. Kartal'da, şu sıralar forma giyemeyen genç kaleci Ersin Destanoğlu ile kanat oyuncusu Jackson Muleka'nın durumları ise belirsizliğini koruyor. Kalede Mert Günok'un performansını artırması sonrası kulübeye giden Ersin Destanoğlu, sürekli forma giymek istediği bir takıma gitmek isterken, teknik direktör Güneş'in, farklı mevkilerde görev verdiği Muleka'da, verimli olamadığını ifade ederek ayrılabileceğinin sinyallerini verdi. Siyah beyazlı yönetimin, iki oyuncuya da cazip teklifler gelmesi durumunda, bunu değerlendirmeye alacağı belirtildi. Kara Kartal'da, takım kaptanlığına kadar yükselen, ancak ara transfer döneminde, yönetimden izin isteyerek, sürpriz bir şekilde ayrılan Josef de Souza'nın boşluğu Kolombiyalı yıldız Jefferson Lerma ile doldurulacak. Teknik heyet, yönetimden ilk olarak bu mevkiye bir takviye isterken, Brezilyalı yıldız Souza'nın gidişinden sonra oluşan, 6 numara eksikliğini gidermek isteyen yönetim, bu takviyeyi bonservis bedeli ödemeden yapmak istiyor. Siyah beyazlıların radarındaki ilk isim, Bournemouth'ta forma giyen Jefferson Lerma. 28 yaşındaki ön libero, merkez orta saha ve sağ bek mevkilerinde de görev yapabiliyor. 12 Mart Pazar günü Medipol Başakşehir deplasmanına gidecek olan Beşiktaş, hazırlıklarını sürdürüyor. Nevzat Demir tesislerinde, teknik direktör Şenol Güneş yönetiminde, bugün yapılan antrenmanda, kondisyon ve taktik çalışma gerçekleştirildiği belirtildi. Isınma ve top kapmayla başlayan antrenman, pas ve şut idmanının ardından, taktik çalışmayla tamamlandı. Takım, Başakşehir maçının hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla tamamlayacak ve kampa girecek. Beşiktaş'ın, sezon başında İngiltere Premier Lig ekibi Everton'dan, büyük umutlarla transfer ettiği Dele Alli ile ilgili flash bir iddia geldi. Siyah beyazlı kadronun teknik patronu Şenol Güneş'in, şimdiye kadar sergilediği performansla, kendisinden bekleneni veremeyen 26 yaşındaki futbolcuyu, artık kadroda düşünmediği öne sürüldü. Başkan Ahmet Nur Çebi, teknik direktör Şenol Güneş ve yöneticilerin yoğun ilgisine rağmen, çıtayı yükseltemeyen İngiliz futbolcunun, sezon sonuna kadar Ankaragücü maçında olduğu gibi, birçok karşılaşmayı, tribünden takip etmesi bekleniyor.
Merkez orta saha, 10 numara ve orta sahanın sol tarafında da görev yapabilen İngiliz yıldız, siyah beyazlı forma altında, bu sezon 17 maçta görev yaptı. Yıldız oyuncu bu karşılaşmalarda, takımına 3 gollük skor katkısında bulundu. Kiralık sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Dele Alli, İngiltere'ye geri dönecek. Takımın gelecek yapılanması ile ilgili, basın mensuplarına açıklamalarda bulunan, teknik direktör Şenol Güneş, takımdaki bazı oyuncuların, performanslarının çok yetersiz olduğunu belirtirken, Kevin Nkoudou için, biz artık 11'e 11 bir kadro oluşturacağız. Bunun dışında kalanlar gidecek. N'Koudou'ya, hadi sen git diyemeyiz ama gitmesinin herkes için iyi olacağını düşünüyorduk. Ama olmadı. Antrenmana çıkar ama daha çok kadronun dışında kalacak. Eğer elinden geleni yapar da, kadroya girerse oynar. Şimdilik sezon sonunda devam etmeyeceğimiz görünüyor. Artık bir katkı beklemiyoruz. Geçen hafta kadroda yoktu, gelecek haftada olmayacağı görünüyor. Dışarıda kalan oyuncular, eğer iyi oynarsa kadroya girebilir diyerek, çalışana formayı vereceğinin de altını çizdi. Siyah beyazlılar, Süper Lig'in 25. haftasında, Başakşehir ile oynayacağı zorlu karşılaşmanın hazırlıklarını, bugün yaptığı antrenmanla sürdürdü. Nevzat Demir tesislerinde, Şenol Güneş yönetiminde gerçekleştirilen antrenman, kondisyon ve taktik çalışmasıydı. İdman, ısınma koşuları ve pas çalışması ile başladı. Koşu çalışmasıyla devam eden antrenman, çift kale taktik maçla sona erdi. Siyah beyazlılar, Başakşehir maçı hazırlıklarına, Cuma günü saat 11.30'da yapacağı antrenmanda devam edecek. Sezon başında büyük umutlarla Beşiktaş'a transfer olan Hollandalı forvet Wout Weghorst, ara transfer döneminde gittiği İngiltere'de, halinden hiç de memnun değil. Siyah beyazlı takımda yarım dönem forma giyen golcü futbolcu, taraftarın sevgisini kazanmıştı. Weghorst, 18 maçta 9 gol ve 4 asistle katkı verdi. Dünya Kupası'nda, Arjantin karşısında gösterdiği performans ile İngilizlerin radarına girdi. Devre arasında Manchester United'e transfer olan, yıldız oyuncu Wout Weghorst için ayrılık çanları çalıyor. Portekizli dünya yıldızı Ronaldo'nun, takımdan ayrıldıktan sonra yerini dolduramayan Hollandalı golcü, Kırmızı Şeytanları memnun edemedi. Liverpool hezimeti sonrasında, taraftarlar tarafından günah keçisi ilan edilen Weghorst, sezon sonu takımda kalmayacak. İngiliz basınına göre, siyah beyazlı taraftarlarla güzel bir bağ kuran Hollandalı'nın Beşiktaş'a dönebileceği iddia edildi.